Herkese merhaba. Bugün size Polonya çalışma vizesi ve eğitim vizesi randevularının nasıl alındığını, püf noktalarını bu konuda detaylı bilgiler paylaşacağım arkadaşlar. Bilindiği üzere Polonya çalışma vizesi ve eğitim vizelerinde randevu, daha doğrusu ulusal vizelerde randevu çok e, zor bir şekilde alınıyor. Son dönemlerde randevu bulunmakta herkes bir zorluk yaşıyor. Bunun sebebi ise V F S Global'den kaynaklı değil, Polonya Konsolosluğu'nun koymuş olduğu kota sebebiyle e, zor alınabilmekte. Bununla ilgili web sitemizde vize ofisi nokta com'da bir blogda e, makale yayınladık. Bunu da okuyarak ve izleyerek daha e, kolay bir şekilde bilgi sahibi olabilirsiniz. Şimdi gelelim e, Polonya çalışma vizesi konusunda veya eğitim vizesi konusunda en sık yapılan hatalara ve randevu alınamama sebebine. Şu an için tarafımıza gelen en büyük hatalardan bir tanesi şu: bölge ayrımı. Polonya Konsolosluğu İstanbul kırmızı bölgelere bakmakta ve İstanbul'a Gaziantep, İzmir, Trabzon bölgeleri de dahil. Yani buradaki dört başvuru merkezinden vize başvurusu yapan kişilerin başvuruları İstanbul'a gönderiliyor. Ankara için ve Antalya için şu beyaz bölgelerdeki şehirlerimiz, yaşayan illerde ikamet eden vatandaşlarımız ise bu bölgelerden Ankara veya Antalya'dan başvuru yapmak zorunda. Yani Sivas'ta yaşayan bir kişi veya e, Adana'da yaşayan bir kişi Gaziantep bana iki saatlik bir bölgede ben Gaziantep'ten başvuru yapacağım diyemez. Mecburi bir şekilde ikametgahı Adana olduğu için Ankara'dan veya Antalya'dan başvurusunu gerçekleştirmek zorunda. Polonya bölge ayrımına bakarken ikametgah belgesindeki adrese bakıyor. İkametgah belgesindeki adresiniz nereyse e, oradan başvuru yapmanız gerekiyor. Ancak şöyle bir kolaylığı var. Diyelim ki kırmızı bölgelerde yaşıyorsunuz ve Maraş'tasınız. Gaziantep bölgesi size altmış dakikalık bir mesafede. Gaziantep'ten randevu bulamıyorsanız İstanbul, İzmir veya Trabzon'dan randevu alarak da başvurunuzu gerçekleştirebiliyorsunuz. Bu kırmızı bölgede yaşayan vatandaşlar, kişiler vize başvurularını bu dört ilden yapabiliyor. Ee, bunun için e, sürekli takip etmek zorundayız. Yani hani Gaziantep'ten illa Gaziantep'ten randevu alacağız diye beklemek çok e, sıkıntılı olabilir. Çünkü Gaziantep'in kotası e, beş ila sekiz arasında, belki dokuz olabilir, belki on olabilir. Zaman zaman on oluyor. E, ancak bunu çok fazla başvuru sahibi olduğunu düşünürseniz ki Güneydoğu'nun tamamı Gaziantep'e gitmeyi düşündüğü için, e, diğer bölgeler çünkü İstanbul çok, e, Trabzon e, veya İzmir kendilerine çok ters ve uzak olduğu için hani en yakın bölgeden başvuru yapmak istiyorlar. Bu sebeple kotalar çok hızlı doluyor. Bu sebepten ötürü mutlaka alternatif olan Trabzon, İstanbul, İzmir'de değerlendirip gerekirse oraya giderek vize başvurunuzu gerçekleştirmeniz gerekiyor.
Çünkü okul veya çalışma vizelerindeki davetiyeleriniz süreli olduğu için sürelerinizin, e, gecikmesi sizin için büyük sıkıntı yaratabilir. Bunun dışında Polonya V F S Global'in sitesine girdiğimizde vize başvurusu için gerekli evraklar ve başvuru formuna ulaşabilirsiniz. Tarafımızdan talep etmeniz halinde örnek vize başvuru formunu size iletebiliriz. Burada tüm neyi nasıl yazmanız gerektiği, hatasız bir şekilde nasıl dolduracağınız detaylı bir şekilde yazıyor. Başvuru formunu tükenmez kalemle ve büyük harflerle yazmak zorundasınız. İngilizce karakter, e, kullanıyorsunuz. Türkçe karakter kullanmıyorsunuz. Buna konsolosluk dikkat ediyor çünkü. E, ulusal vize başvuru formlarını doldururken mutlaka bilgisayar ortamında da doldurabilirsiniz. Daha iyi, ancak e, tükenmez kalemle de doldurabiliyorsunuz. Ancak hatalı bir şey yaptığınızda onu karalamak, daktille silmek yerine yeniden doldurmanız tavsiye edilir. Diğer türlü konsolosluk tarafından sıkıntı yaşayabilirsiniz. Başvuru formunun da mutlaka imzalanması gerekiyor. Başvuru formunda otuz yedinci madde ve, e, şu kısmın imzasının atılması gerekiyor. Kutunun dışına geçmemek kaydıyla. Vize başvurusu için gerekli evraklar bölümünde çalışma ve Erasmus evrakları genelde birbirine benzer evraklar. E, iki tarafta da iki vize için türü içinde bir davetiyenizin olması gerekiyor. Çalışma vizesi için bakanlıktan orijinal onaylı bir davetiye, ancak yeni dönemde elektronik, e, kodlu davetiyeler geldiği takdirde de geçerli sayılıyor. Elektronik kodlu, e, davetiye ise, yani bizim e-belge doğrulama gibi e-devletten alınan kare kodlu belgeler gibi söyleyeyim size. Bu alttan, belgenin altından doğruluğu teyit edilebiliyorsa Çalışma Bakanlığı tarafından, Polonya Çalışma Bakanlığı'nın sitesi tarafından bu belgenin orijinali olmadan da başvurusunu gerçekleştirebiliyorsunuz. Okul belgelerinin de mail olarak gelmesi Gaziantep, İstanbul, İzmir, ee, ve Trabzon bölgeleri için yeterli şekilde. Ancak şuradaki evrakların tamamını hazırlamanız sizin vize başvurusu almanızı garanti etmiyor. Siz mutlaka evrak, ek evraklarda sunmanız gerekiyor. Kendinizi garantiye alan. Örnek veriyorum, eğitim için gidiyorsanız, eğitim için giden bir kişinin mutlaka hangi okuldan mezun olduğu, bölümü, dil okuluna gidecek kişinin daha önce sertifikasının olup olmadığı bu belgelerin sunulması gerekiyor. Çalışma vizesinde gidecek kişilerin ise mesleki yeterlilik belgesi, mesleki yeterlilik belgesi yoksa bile daha önce çalışmış olduğu iş yerlerinden, e, bonus belgesi dediğimiz kişinin çalışmasını, hangi alanda çalıştığını, kaç yıl çalıştığını, hangi konuda uzman olduğunu gösteren belge sunmanız gerekiyor. Hatta biz genelde şöyle bir işlem de yapıyoruz ve çok da faydalı olduğunu düşünüyorum.
Kronolojik bir C V hazırlanması, yani kişinin geçmişten bugüne kadar hangi yıllarda hangi işlerde çalıştığı, hangi okullarda okuduğu, e, hangi işlerde beceri sahibi olduğu, hangi şirketlerde, hangi bölümlerde uzmanlık alanında bulunduğunu gösteren bir C V hazırlanması. Bu çok iyi bir şey. Mesleki yeterlilik belgesi olmayan kişiler için mutlaka bence sunulması gereken bir evrak. Ee, bunu da yorum yapmanız halinde, tarafımızdan talep etmeniz halinde veya tarafımızla iletişime geçmeniz halinde sizle paylaşmaktan mutluluk duyarım. Ee, dediğim gibi bu belge çok önemli bir belge. Çünkü çoğu kişi mesleki yeterlilik belgesi almamış olabiliyor. Yani, e, şunu söyleyeyim size. Kişi inşaat işçisidir, boyama işçisidir. Mesleki yeterlilik belgesini henüz almamıştır, başvuru yapmamıştır. Ama çalıştığı şirketlere bakıldığında, S G K tescil hizmet dökümüne bakıldığında bir inşaat şirketinde çalışmıştır ve boyacı statüsünde, işe giriş bildirgesinde boyacı statüsü yazıyordur. Bu bunun, e, boyacı statüsünde çalıştığının ve deneyimini olduğunu gösteren bir belge aslında. Ama bunu doğru bir şekilde yazıp bonus belgesi ve C V ile mutlaka desteklenmesi gerekiyor ki başvurularınızın olumluluk süreci, e, olumlu olma süreci daha da hızlansın. Şimdi gelelim vize başvuru randevusunun nasıl alındığına. Bu da size çok önemli bir detay göstereceğim arkadaşlar. Bunu lütfen çok dikkat ediniz. Örnek veriyorum, Gaziantep'ten randevu almak istediniz. Uzun dönemi seçiyorsunuz. Schengen kısa dönem için, turistik aile ziyareti, ticariler için. Uzun dönem ise, e, eğitim, Erasmus, yüksek öğretim, çalışma, e, diğer uzun dönemler için kullandığımız kategori. Buraya geldiğimizde en önemli nokta bu. Eğer ki orada bir yüksek öğrenime gidiyorsanız mutlaka, e, lise bitmiştir, üniversite okuyacaksınız da, e, üniversiteden sonra, e, yüksek öğrenim yapmanız gerekmektedir. Master yapacaksanız birinci kategoriyi seçmeniz gerekiyor. Çalışma izni için gideceksiniz. Çalışma vizesini seçmeniz gerekiyor. Çalışma vizesi randevusu alıp eğitim vize başvurusu için başvuruda bulunamazsınız. Başvuruyu kabul etmiyor. Kategori değişikliğinden dolayı. Bu sizin başvurunuzun iptal olmasına veya, e, boşu boşuna randevu günü başvuru yapmaya gitmiş olmanızı sağlayabilir. Buna dikkat ediniz lütfen. Diğer uzun dönemlerde dil okulu için geçerli olan bölüm. E, sizden bence şunu da yapmanızı büyük bir şekilde, e, büyük, e, bir şekilde tavsiye ediyorum arkadaşlar. Eğer ki dil okulu için diğer uzun dönemden randevu alsanız dahi bu randevu kağıdıyla V F S Global'e telefon edip ben randevu oluşturdum, diğer uzun dönem olarak dil okulu olarak, e, randevumu bir kontrol edebilir misiniz, check edebilir misiniz demeniz sizin için çok büyük fayda sağlayacaktır. O günkü başvurunuzda herhangi bir sıkıntı yaşamamanız için, yani kategoriye dikkat etmeniz gerekiyor. Bakıldığı zaman buradaki randevular çoğu zaman bulunamamaktadır yazıyor. Bunu çünkü Binlerce kişinin bu randevuları beklediğini düşünün. Bu sebeple eğer ki Gaziantep'ten randevu oluşturamıyorsanız hızlı bir şekilde Beyoğlu'ndan, yani İstanbul'dan randevulara da bakın ve benim tavsiyem açık bir e, gün varsa randevunuzu alıp oradan da gerçekleştirmeniz. Gaziantep'i sadece beklemeniz hata olur. Çünkü Gaziantep çoğu zaman açıldığı zaman doluyor veya açılamayabiliyor. Bu sebeple bu randevuya e, dikkat etmeniz gerekiyor. Bunun dışında tarafımıza sormak istediğiniz bir e, soru varsa ben yardımcı olmaktan mutluluk duyarım. E, dediğim gibi Polonya çalışma vizesi ve eğitim vizelerinde randevularda yapmanız gereken diğer illerde mutlaka kontrol etmeniz ve orada açıklık varsa oradan başvuru yapmanız, kategoriyi mutlaka doğru seçmeniz. En önemli şey, bunlar yaptıysanız sadece randevu almak sizin için başarılı olmamalı. Evrağınızı öyle bir şekilde hazırlamalısınız ki çalışma vizesinde veya eğitim vizesinde olumlu sonuç alabile-, alabilirsiniz. Yani çalışma vizesi için benim davetiyem geldi, başvuru yapıyorum, vizem neden olumsuz oluyor? Bu çok fazla sık gelen bir soru. Çalışma davetiyeniz gelmesi demek Çalışma Bakanlığı'ndan bizim ülkemizde bu firmanın bu kategoride bir açıklığı var. Siz başvuru yapmışsınız, gelebilirsiniz. Ancak asıl değerlendiren merci Türkiye'deki başkonsolosluk veya büyükelçilik. Burada da sizin şunu ispat etmeniz lazım. Evet, o kategoride açıklık var ve ben uygunum. Gerek meslek olarak, gerek deneyim olarak, gerek yaptığım iş olarak bu konuda size, e, çalışmaya uygunum diyebilmelisiniz. Bunu da belgelerle ispat etmeniz gerekiyor. Hani bir sözlü olarak değil. Daha önce çalıştınız mı? Hiç çalışmadıysanız mesleki yeterlilik belgeniz var mı? Orada dil eğitimine gidiyorsanız dil sertifikası var mı veya herhangi Türkiye'de herhangi bir dil kursuna katıldınız mı? Yüksek öğrenimde başvurusunda bulunuyorsunuz. E, bölümde başvuruda bulunuyorsunuz diyelim eğitim için. Başvuru bulundum, işte sadece başvuruda bulunurken diplomadaki not oranınız, giderken yaş oranınız, yani, e, üniversite okumaya giden bir kişinin yaş oranı çok önemli. Diploma oranı çok önemli. Açık öğretim mi yoksa, e, örgün öğretim mi okudu, ikinci öğretim mi okudu, bunların hepsini değerlendirilip buna göre bir niyet mektubunun yaz-, yazılması çok önemli. Yani başvuruyu sadece başvuru yapmak için değil, tamamıyla incelemeli, düzgün bir şekilde yapmalısınız ki, e, doğru bir sonuç alabilirsiniz. Umarım faydalı olduğumu düşünüyorum. Yine başka bir konuda, merak ettiğiniz bir konuda da, e, sorularınız varsa cevaplayabilirim. Yorum yaptığınız takdirde, abone olduğunuz takdirde, yeni video talepleriniz varsa o konuda size video talebinde, e, çekip gönderebilirim. Hepinize kolay gelsin diyorum. Umarım herkese yardımcı olmuşumdur.